Kişi katılmadı 380'de 116 kişi şu an.
Henüz katılmadı bir.
282 kişi oy
Şu anda sayımız Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili, Siirt'te görevliyim. Mersin Milletvekilleri Cengiz Gökçel ve Alpay Antmen ile birlikte Siirt'te görev yapıyoruz. Şu anda seçim sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Bir iki istisnai olay dışında ve onların takipçisiyiz. Anında gerekenleri yaptık ve resmi makamlara intikal ettirdik. Benim Siirtlilerden ricam, demokrasimiz için lütfen hepimiz sandığa gidelim, oylarımıza sahip çıkalım. Oylara sahip çıkılıyor. Bütün sandıklar kontrolümüz altında, korumamız altında. Siirtlilerin yapacağı tek şey sandıklara gitmek. Hadi herkesi sandığa davet ediyorum. Teşekkürler.
Siirtli hemşehrilerimize sevgi ve saygılar sunuyorum. Bugün millet iradesinin tecelli ettiği bir gün. İnşallah güzelce seçim de tamamlanacak. Bütün vatandaşlarımızın gelip oylarını kullanmaları, hangi gönüllerden hangi aday geçiyorsa onlara oylarını versinler. Ülkemizde demokrasi için, kardeşlik için bugün oy kullanacağız. Bugünden sonra da zaten Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Hep birlikte güzel ülkemizi elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.